Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir trendyol gününde paket atma çabasındayız. Gitmeme çok az kaldı. Bir an önce bitmesini istiyorum artık bu İstanbul macerasının. Bayağı sıktı çünkü. Yani kendimi parçalıyorum burada. Sıkıntıdan. Bu arada bir önceki videoda söyledim, bu aynalara takılmayın. Aynaların burada vidası eşit sıkılmamış, orantılı. O yüzden yamuk duruyor kamera açısından. Evet beyler, bu videoda biraz şeyden konuşacağım. İstanbul'da kuryelik yapılır mı? İstanbul'u geçtim, hiçbir yerde kuryeliği tavsiye etmem. Yapılacak bir iş değil. Ama yapıyoruz. En azından ben motora binmeyi sevdiğim için biraz olsun, biraz olsun parasından yapıyorum. Ee, İstanbul'un avantajı, dezavantajı, İstanbul'da diğer şehirlere göre iki üç lira daha fazla kazanabiliyorsunuz paket başında. Ama dezavantajı, he, avantajından bir tanesi de büyük şehir olduğu için çok restoran var. Sürekli bir yerlerden düşebiliyor. Dezavantajına gelecek olursak, dezavantajında yokuşları. Birinci dezavantajı yokuşları. Kullandığınız motor bir süreden sonra arıza yapıyor. Dur kalktan, yokuşlardan çok verim alamıyorsunuz. Yani aldığınızda motora yediriyorsunuz zaten. Motor demişken, motorum dün bozulmuştu. Çalışmıyordu. Motorcuya çektirdik. E, pistonlarında sıkıntı oluşmuş. Tam anlamadım ama pistonlarını ayarlamış işte herhalde. Şimdi göstereyim şöyle. Artık gaz vermeden çalışıyor motor. İstop etmiyor. İstop etmeyi bitirdik. Sadece biraz devirsiz çalışıyor. Bir de arka fren. Arka fren zaten hep sıkıntıydı. Bu amcanın çıkacağı yok oradan.
Şuradan kaçalım. Evet, İstanbul'un dezavantajları. Ee, dezavantajları insanlar var. İnsanlarla çok muhatap olmayacaksın. Özellikle kendi arkadaşlarına dikkat edeceksin. Arkadaşlarını iyi seçeceksin. Bir arkadaşına güvenip gelmeyeceksin buraya. Yani şahsen ben güzel tecrübeler edindim. Bir daha da o hatalara düşmem. Paketi şuradan alacağız. Galeta Patisserie. Seçime de az kaldı. Seçim günü oy kullanacağım. Ertesi gün mahkemem var on beşinde. Oradan otobüse binip motorda bindirip Mersin'e döneceğim. Paketimizi alalım. Kolay gelsin. Sıfır sekiz. Aynen. Kolay gelsin. Buradan aldık paketimizi. İkili altmış. Şurada Ali Baba döner var. Bir de oradan alacağız. Böyle ikili ve yakın atınca çok süper oluyor. Kolay gelsin. Trendyol hazır mı abi? Aynen altı. Hadi kolay gelsin. Böyle çok muhatap olmadan alıp çıkıyoruz paketimizi.
Birinci teslimata gidiyorum. Gültepe Arzu Sokağı otuz bir numara. Gidelim. Ee, İstanbul'un başka dezavantajı şu an aklıma gelmedi ya. Ama çok dezavantajı var. Bulunduğunuz şehirde yapsanız yani iki üç lira daha az kazansanız paket başı daha iyi olacak. Burada fiyatlar falan da bir dezavantaj. Dur abicim. Fiyatlar falan da burada bir dezavantaj. Yaşantı olarak iyi ama siz daha çok kazanın diyerek o yaşantıyı hiç yaşayamayacaksınız. Dediğim gibi aynı şekilde e, kazandığınız para çok gibi gelecek ama motora gidecek. Birçoğu muhasebe masrafı, şu defter parası. Baya baya şey çıkıyor yani. Hiç hiçbir şey planladığınız gibi gitmiyor. Hele de dediğim gibi böyle sahtekar arkadaşlarınız olunca daha da berbat bir duruma düşüyorsunuz. Ama motor sürmeyi seviyorsanız zevk alırsınız yani, parası da güzel. Şu siparişimizi verelim. Oradan aradan geçebiliyoruz. Hiç caddeye çıkmayayım. Çeliktepe'de çalışıyoruz. Şansımıza ama.
Ne yaptı şimdi o? Ha bir de şunu söyleyeyim unutmadan. Arzu Sokağa da geldik bu arada. Acayip trafiği var. İstanbul trafiği. Dur kalk dur kalk yapa yapa yine motor sıkıntı çıkartıyor. Kaç numaraydı ya? otuz bir. Yani motor her türlü masraf çıkartıyor size. Ya motor alıyoruz, kar ederiz gibisinden düşünmeyin. Çünkü sıkıntı çıkardığı için ve kilometre yaptığı için motor bir bok yapamıyorsunuz. Allah. Şimdi bu müşteri ne istemiş? Profiterol. Ee, bir dakika ya. Teslim etmişiz. Nerede o? Çok iyi. Onu da göremiyoruz. Şimdi biz naneyi yemedik mi? Kat üçtü galiba.
Merhaba, sizin miydi? Rabia ismini.
Rabia.
Evet.
Ne yok?
Profiterol.
Rabia bende yok yavrum bizde.
Karşı taraf var mı?
Ora boş da. Daire kaç o?
Vallahi ben daireye bakmayı unuttum. Teslim ettim, yaptım.
Ha.
O zaman dur arayayım müşteri hizmetlerini. Özür dilerim abla, rahatsız ettiğim için.
Estağfurullah. İsmi ne?
Rabia Y.
Rabia bu aşağıya yeni bir kiracı geldi. Belki onun ismi olabilir.
Öğrenim de doğru düzgün. Kimseyi rahatsız etmeyeyim. Kat üç diye aklımda kaldı. Orayı çaldım, kimse açmadı. Burayı çaldım.
Rabia. Rabia diye de bir iş yok burada. Kaç, kaç, otuz bire daire üç mü yazıyor?
Tamam abla o zaman. Kat o, yok, numara otuz bir. Kat üç diye aklımda kaldı. Teslim ettim, yaptım. Gitti ekrandan.
Ha.
O yüzden hatırlamıyorum. Kusura bakmayın.
Rabia bil, estağfurullah bilmiyorum Rabia. Alttaki olabilir, alttakilerin ikisinin karşılıklı bak sen.
Tamamdır.
Orada kimse yok çünkü orada taşındı.
Tamam abla.
Hadi güle.
Allah ya, kapattık. Orası değilmiş. Orası boşmuş. Ee, iyi günler. Üzerimde ikili sipariş var da ben yanlışlıkla birincisini teslim ettim, yaptım. Şu an apartmandayım. Ee, kat daireyi unuttum.
Orası mı? Burada
Kat üç daire on üç.
He?
Ee, bina numarası otuz bir değil mi?
otuz bir.
Ee, burada kat üç. Kat üç burası mı abla?
Yok benim sekiz bura. Şey day, daire sekiz burası.
Kat.
Bak sekiz. Şey kat dört benim burası.
Kat dört mü?
Evet.
O zaman adresi yanlış yazmış abi. Kat numara otuza gidiyorum.
Tamam orası.
Tamam. Tamamdır. Of of. Teyze daha konuşuyor. Hem otuz yazmış bina numarasına, hem otuz bir yazmış. E, Arzu Sokak numara otuz, kat üç, daire on üç. Tamamdır. Aha burasıymış. Kat üç, daire on üç. Gerizekalı otuz bir yazmış. <clears throat> Oo, ta asansör. Karanlık asansör. Kapan. Susam kapan. Oh. Merhaba. Afiyet olsun. Ödeme yapılmış. Afiyet olsun. <laughs> Bahşiş verecek sandım ya. Tamam, bunu teslim ettik. Diğeri Harmantepe. Suyolu Sokak on dört. Bunu da verelim. Burada bitireyim. Zaten bahsedeceğim bir şey kalmadı. Varsa da benim gerizekalı gibi sonradan aklıma geliyor zaten.
Ama motor iyi oldu ha. Yokuşta falan böyle elimle ittiriyordum. Gaz vererek. Şu an canavar gibi tırmanıyor. Çekil oradan, ezecek seni. Su yolu sokak on dört Güneş Apartmanı. on dört Güneş burada, hop. E bıraksam ön kaldıracak motoru ya. Ama gel görelim ki benim gözümde düştün artık. Artık benim gözümden düştün. Bunu da verelim, videoyu burada bitirelim. Fazla uzun olmasını söyleyecek bir şey kalmadı. Ee, kat beş daire on dört. on dört yok. Kat beş daire olmuş. <clears throat> Şu GoPro'yu nasıl yapıştırdım abi bakın. Her taraf bant. Düşmesin diye.
Bu nasıl asansör lan? Kat beş daire on. Geldik. <clears throat> Merhaba. Afiyet olsun. İyi günler. <clears throat> Bunu da teslim ettik. Aşağıya inelim, aşağıya. Kayda başlamadan kafamda çok şey oluyor da konuşacak. Kayda başlayınca hepsi gidiyor işte. Ama genel olarak bahsedeceklerim bunlardı. Siz siz olun. Kuryelik için İstanbul'a gelmeyin. Kendi şehrinizde iki üç az kazanın. Ama bildiğiniz arkadaşlarınızın olduğu bir yerde olun. Hele arkadaş ayağına hiç gelmeyin yani. Ailenizi terk edip değmez. Güzel tecrübeler eder, edinirsiniz ama değmez. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoları beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.